Oğlum ne yapsam acaba?
Turkey.
Ne var lan?
2 saat içinde İzmir'e girebilirim.
Ya he he. Mallarla uğraşıyoruz. Neyse biraz uyuyayım bari. 2 saat sonra. Ne oluyor lan?
Sana girebilirim demedim.
Lan sana ne oluyor? Ananı. Lan. Lan durun. Lan adamlar combo yaptı, sıçtık.
Ha ha ha, Türkiye'yi yendik. O ses ne?
Vay be, Osmanlı güçlerim hala duruyormuş. Neyse biraz uyuyayım bari.